Çerkes soykırımında hayatını kaybedenler anısına 21 Mayıs Cumartesi günü Yenikapı'dayım.
Soykırımı unutma, unutulan soykırım tekrarlanır.
Birlikte yaşama, irade ve arzusunu haykırmak için Yenikapı'dayım.
Soykırımı unutma.
Adalet için, kültürümüz için, vatanım için Yenikapı'dayım.
Unutma, unutma.
21 Mayıs 1864 Çerkes halkının soykırım ve sürgün günüdür.
Çerkesler dünyanın dört bir yanına dağıldı.
Ulusal, kültürel kimliğimi yaşamak ve yaşatmak için Yenikapı'dayım.
21 Mayıs Çerkez halkının yaşama direncinin ifadesidir. Diriliştir, başkaldırıdır, direniştir.
Ди культурэм щхьэкӏэ, ди хэкум щхьэкӏэ Yenikapı сыщыӏэнущ.
Çerkezler 21 Mayıs'ı ve ana yurtlarını hiçbir zaman unutmadılar.
Soykırımı unutma.
Soykırım ve sürgün yollarında kaybettiklerimizi anmak için 158. Yılında Yenikapı'dayım.
Halkımızın belleğine kazınan tüm acıları, savaşları, insanlık dışı uygulamaları dünyaya haykırmak için Yenikapı'dayım.
21 Mayıs 1864. Asla unutma.
Адыгэ лъэпкъым и хуитыныгъэм папщӏэ зи псэ зытахэм я фэеплъ махуэр егъащӏэкӏи ди гум илъынущ. Накъыгъэм и 91-м İstanbul Yenikapı уэрамышхуэм псори дыщызэхуос. Мы махуэр тщыгъупщакъым икӏи тщыгъупщэнукъым.
Bazı şeyler asla unutulmamalı. Çerkes soykırımı gibi. 21 Mayıs 2022 Cumartesi günü İstanbul Yenikapı Etkinlik Alanı'ndayız. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız.